Kısa Dalga yayınından herkese merhaba. Bugün Beşiktaş'ın İstanbul Fulya'daki ve Dikilitaş'taki arazileriyle ilgili yaşanan gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayım. E, bu haberi Kısa Dalga internet sitesinde dün kamuoyuna duyurmuştuk. Bugün de yine Beşiktaş camiasından isimlerin daha önce burayla ilgili yaptığı konuşmaları da hatırlatarak konuyu e, ayrıntılı bir şekilde ele almak istiyoruz. E, neydi gelişme, kısaca e, hatırlayalım. İstanbul'un en değerli arazilerinden biri olan, Boğaz'ı da görme ihtimali çok büyük olan İstanbul Beşiktaş, Fulya ve Dikilitaş'ta Beşiktaş'a ait olan yaklaşık iki hektardan büyük olan, sadece Beşiktaş'a ait değil tabii, içinde Beşiktaş'ın da spor salonlarının bulunduğu iki hektardan büyük bir alan rezerv yapı alanı ilan edildi ve üzerine on katlı bir ticaret konut, yani rezidans projesi ile ilgili bir imar planı geliştirildi. Kısaca hatırlayalım, rezerv yapı alanı ne demek? Rezerv yapı alanı ilanını Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanuna dayanarak yapıyor ve e, bu e, yaşanabilecek afetlerle ilgili e, bazı önlemler almasını sağlayan bir e, bir kanun, ama tabii ki çoğunlukla rant alanları oluşturması ile ilgili bazı eleştirilerin de odağında. Peki rezerv alanla ilgili Beşiktaş camiasıyla e, camiasından kişiler daha önce neler demiş? Bunları kısaca hatırlayalım. E, çünkü önemli kişiler ve önemli ayrıntılar var. Örneğin Beşiktaş'ın eski başkanı Hasan Arat on iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihli olağan idari ve mali kurul toplantısında Fulya ile ilgili çok dikkat çekici bir e, söz ediyor, sert bir ifade ediyor. İsterseniz önce bu videoyu bir izleyelim, sonra üzerine konuşmaya devam edelim.
Haber yolluyorlar. Biraz önce yine haber yolladılar. Gelsinler görüşelim. Televizyonlara çıkalım, YouTube'a çıkalım. Ya Beşiktaş'ın mallarına çökmüşsünüz yıllardır. Ben sizle nereye çıkayım ya? He? Fulya'nın romanı yazılır. Fulya'nın romanı yazılır. Buradan Yüce Türk Adaletine sesleniyorum. İçişleri Bakanlığı'na sesleniyorum. Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Bu ülkede hukuk varsa Beşiktaş'a hakkının teslim edilmesi lazım.
Evet, e, gerçekten ilgi çekici bir konuşma ama tabii ki tek rahatsız olan Hasan Arat değil. E, Hasan Arat'tan sonra geçici başkan olarak e, seçilen e, Hüseyin Yücel de e, yine aynı alanla ilgili çok dikkat çekici bir ifade kullanıyor. Candaş Tolga Işık'ın yirmi Aralık iki bin yirmi dört tarihli Ekol T V'deki yayınında Serdar Adalı'nın karşısında rezerv yapı alanı ile ilgili e, nokta atışı bir tespit Bulunuyor. İsterseniz bu videoyu da izleyelim, üzerine konuşmaya devam edelim.
Yeşil alanı, yeşil alan spor spor alanını e, şeye çevirebilir <laughs> misiniz ya?
Evet.
Konutu çevirebilir.
Tabii ki direkt Cumhurbaşkanlığı kararıyla bile rezerv alan ilan ediyorlar. Rezerv alan ilan edildikten sonra bir sürü bir sürü işler.
Hüseyin.
Kaldı ki orada zaten konsorsiyum oluşacak dedim. Aslında
Evet, Beşiktaş camiasından isimler de yine burayla ilgili rahatsızlıklarını geçmişte dile getirmişler. Bu kısa dalgada yayınladığımız haberde aslında bunun son halkası diyebiliriz. Peki birazcık daha bu projenin detaylarına bakalım sizinle. Ee, bakanlığın rezerv yapı alanı ilan ettiği alanın önceki e, fonksiyonu spor alanı. Çünkü üzerinde e, Beşiktaş'a ait e, Süleyman Seba Spor Salonu ve Şevket Belgin Spor Salonu yer alıyor. Yine e, açık halı, halı sahalarda bulunuyor. Burası dört parselden oluşan e, çok geniş bir inşaat adası, iki hektardan daha fazla ve e, Beşiktaş'ın mülkiyeti bu alanlarda daha fazla, on beş bin metrekarelik bir e, bir parsele sahip Beşiktaş e, ve en büyük e, yapı e, adası da burası olduğu için e, imar planı raporlarında e, buranın üzerine bir e, ticaret konut vasfı olan bir blok yapılması e, planlanıyor. Peki bu bloğun e, şeylerine, e, özelliklerine zemin artı dokuz kat, yani on kat e, yüksekliğinde e, bir e, yapı olacak ve e, iki emsalle yapılacak. Bu da aslında şu demek oluyor, çok geniş bir oturumlu yapı e, bloğu ortaya çıkacak. E, ve e, peki biraz da bu rezerv yapı alanı e, ilanına zemin sağlayan e, kanunun gereklilikleri yerine getirilmiş mi ona bakalım. Yani bakanlık bu alanla ilgili nasıl bir önlem alıyor? Nasıl bir afet riski karşısında bu plan değişikliğini yapıyor ve gerekçesi ne? Ee, bakanlığın gerekçesi buranın e, sadece günün belli saatlerinde değil de e, günün her saatinde çeşitli ihtiyaçlara yanıt verebilecek bir e, fonksiyona çevrilmesini ve kentin cazibe merkezi, e, çekim alanı e, da olduğu için böyle bir e, gerekçeye e, dayandırıyor e, bu değişikliği. E, bu da tabii ki biraz önce bahsettiğimiz gibi aslında bu yasanın, bu kanunun e, gerektiği gibi kullanılmadığı şeylerini doğrulayan bir ifade oluyor e, çekim alanları yaratması açısından. Peki biraz da e, bu e, bu planın detaylarına bakalım. E, tabii ki bakanlık e, bütün planları hazırlarken yaptığı gibi yine e, kurumlardan görüş alıyor bununla ilgili. Yaklaşık yirmi dört tane kurumdan görüş toplamış. Bunların arasında en dikkat çekici olanları İ B B'nin, Devlet Su İşleri'nin ve Müftülüğün e, şeyleri, görüşleri. İ B B şöyle bir görüş bildirmiş. Bu söz konusu alan e, Dolmabahçe e, Baltalimanı tünelinin koruma kuşağının üzerinde yer aldığını ifade ediyor. Ve e, buraya e, tabii daha fazla da insan yükü de geleceği için, buralarda yaşayacak kişiler de olduğu için bir e, çeşitli bununla ilgili donatı alanlarının da oluşturulmasını, trafiğin gibi bir takım e, ihtiyaçların karşılanması gerektiğini söylüyor. Devlet Su İşleri de diyor ki burada e, mevsimsel akan e, bir e, bir dere var diyor ve söz konusu alan e, yeraltı suyu işletme sahasında bulunuyor diyor. E, diğer bir e, görüş de müftülüğe ait. Müftülük de İstanbul Müftülüğü diyor ki e, cevabında ilçe belediyesinin bir ilçe e, müftülüğünün bir e, yazısını hatırlatıyor. Bu yazı da şunu konu alıyor. E, parsellerden bir tanesiyle ilgili Beşiktaş ve Emlak Konut arasında bir e, bir protokol imzalanmış ve bu protokole e, e, göre de söz konusu alanda dini yapılar, Kur'an kursu gibi, gençlik merkezi gibi, aile e, danışma merkezleri gibi yapılarında oluşturulması gerektiğini söylüyor. E, tabii bununla ilgili e, sosyal medyada da gördüğümüz kadarıyla camia içerisinden de Beşiktaş Kongre üyelerinde oldukça tepkileri de var bazılarının. Tabii bu konu daha da çok konuşulacak bir konuya benziyor. Beşiktaş'ın transferlerinin de ötesine geçen Beşiktaş'ın varlığı, taşınır taşınmaz varlıkları üzerinin bunların geleceğini ilgilendiren bir adım oluyor. Biz e, bu konuyu takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü bunun e, yargı işi de, yargı ayağı da devam edecek. E, bu raporlar, bu e, imar planı raporları askıda on beş gün boyunca kalacak ve itirazlar toplanacak. Bakanlık eğer gerekli görürse bu itirazlardan e, yola çıkarak bazı değişiklikler yapabilir ama yapmayabilir de. E, ve e, dava açma süresi içerisinde de bu e, alanla ilgili tarafların, E, dava açma ehliyeti bulunan kişilerin dava açması da muhtemel. Tabii bunların hepsi zaman içerisinde ne olacak takip edeceğiz. Dediğim gibi bu konuyu e, kısa dalgada e, haberleştirmeye devam edeceğiz. E, bizi e, YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Haberlerimizi internet sitemizden takip edebilirsiniz. Başka bir yayında yeniden görüşmek dileğiyle diyelim.